Değerli arkadaşlar, merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Haftanın ilk günü itibariyle öncelikle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün e, ölüm yıl dönümünü e, yad ediyorum. Hasret, saygı ve hürmetle kendisini anıyorum. Değerli arkadaşlar, maalesef ki haftanın e, ilk gününe oldukça olumlu bir başlangıç yapmış olsak bile gerek dokuz otuz viop seansı gerekse saat on hisse piyasaları noktasında güzel bir açılış yapmamıza ve on bir bin kırk dört seviyesini test etmiş olmamıza rağmen çok kısa bir süre içerisinde özellikle sanayi üretim verilerinin açıklanması sonrasında bunu bir bahane olarak addetmek, e, suretiyle endekste olumsuz bir tablo gündeme geldi ve on bin yedi yüz seksen sekiz yedi yüz doksan dokuz seviyesi en düşük olarak seans sonuna doğru görünmek suretiyle yine bu seviyelerden bir kapanış gerçekleştirdik. Yani, e, endeks BIST yüz Borsa İstanbul endeksi maalesef ki günün en düşük seviyelerinde kapanış yaptı. Bu hiç de sevmediğimiz bir tablodur. Arkadaşlar, genel anlamda Cuma günü açıklanmış olan enflasyon verilerinin yarattığı, e, karamsarlık, bundan böyle, e, Türkiye e, Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinde daha cimri davranacağı ve sıkı para politikası duruşunu daha yoğun bir şekilde faizler nezdinde uygulayacağı, özellikle ve özellikle iki bin yirmi beş yılının şu enflasyon datalarıyla ilgili mevzular, yani iki bin yirmi beşe ait enflasyon şu geldi bu geldi meselesinin devre dışı kalıp da iki bin yirmi altı yılına gireceğimiz bir dönemde biraz daha önündeki sürecin uzun olduğunu gören Merkez Bankası'nın, e, daha farklı bir politika içerisine girebileceği, iki bin yirmi altının ilk aylarında biraz daha, e, cimri, nekes bir tavır içerisinde olup da ardından, e, şartlar ve konumlara göre hareket edeceği beklentisi olmaya başladı. Böyle bir tablo özellikle Cuma günü bankacılık endeksinde artan satışları bugüne de bir şekilde taşımış oldu ve gördüğünüz gibi <coughs> çok affedersiniz, yüzde iki civarında bankacılık endeksinin bugün negatif durumda olduğunu görmekteyiz. Evet, endeks on bin yedi yüz seksen dokuz seviyesine geriledi ve bu tablo yüzde bir nokta yirmi dörtlük bir gerileme bize şunu ifade ediyor. Bunun evvelinde önümdeki tabloyu arkadaşlar sizlerden ayırmadan önce hemen şunu ifade etmek istiyorum ki A B D endekslerinde ve daha doğrusu küresel piyasalar sabah saatlerinden itibaren olumlu bir görünüm içerisinde ve bunda en büyük etken ise özellikle e, yaklaşık kırk gündür kapalı olan Amerika e, nezdindeki e, çeşitli e, mercilerin, genel anlamda şöyle söyleyelim, Amerika'daki hükümetin kırk gündür kapalı olmasının ardından bu gece geç saatler itibariyle artık açılabileceği ve oylamaların bu konuya e, riayet edebilecek, buna imkan verecek şekilde sonuçlanacağına dair bir beklenti hakim. Eğer böyle bir durum olursa e, Amerika'da bir şekilde bir şeylerin artık az veya e, çok yoluna girdiği beklentisi gündeme gelebilecektir. Bu arada DAX Almanya endeksinin yüzde ikiye yaklaşan bir e, ilerleme içerisinde olduğunu görüyoruz ve dolar endeksi ise e, söz konusu gelişmeler paralelinde en azından güvenli liman arayışının tekrar gündeme gelişi paralelinde e, bir gerileme eğilimi içinde. Yüz seviyesinin aşağısı her zaman için e, altın ve güvenli liman olarak adlandırdığımız enstrümanlar için avantajdır ve yüzde iki civarında gerek ons altın gerekse gram altında bir e, olumlu seyir görmekteyiz değerli dostlar. Şimdi e, kıymetli arkadaşlar, bugün itibariyle yaşamış olduğumuz olumsuz tabloda para giriş ve çıkışıyla ilgili olarak bir değerlendirme yapalım. Yani bugün evet yüzde bir buçuklar civarında bir gerileme yaşadık ama bu gerilemenin devamı gelecek mi? Veya yapılan satışların manası, anlamı ne? Bizi ilgilendiren bu. Burada arkadaşlar özellikle şunu ifade etmek istiyorum ki aslında imkanınız var ise bu bir tavsiye değildir, bu bir öneri değildir. Sadece ve sadece acizane bir stratejik yaklaşımdır. Bu hafta imkanlarınız varsa değerli dostlar, hiç e, bilgisayarınızı açmayın. Telefonunuzda endekse veya hisselerinize ne oldu ne bitti diye bakmayın. Çünkü çok ani fiyatlamalar, inişler veya çıkışlar. Bakın hem iniş diyorum hem çıkış diyorum. Sizi yanıltabilir. Baktınız ki yüzde üç beş her neyse bir artış oldu. Satmaya doğru temayül edersiniz. Buna meyilli olursunuz. Ama gerileme olduğu zaman ise daha fazla, çok daha fazla korku dürtüleri ön plana çıkar ve e, olmadık fiyatlardan satmak durumunda kalırsınız. E, bu gibi süreçleri yaşadığınızı tahmin ediyorum ama üç beş on gün sonra bir e, anlamlı bir zaman dilimi geçtikten sonra Keşke satmasaydım, keşke almasaydım gibi bir takım e, tereddütleriniz olduğu malum. Bu sebeple değerli arkadaşlar, şu anda endekse dair özellikle son yorumlarımda artık sabırlar tükendi. E, işte e, yatırımcının bir şekilde e, sabır ayarlarıyla e, oynanıyor vesaire vesaire özelinde, yatırımcı aldatıyor özelinde hafta sonu aktarmış olduğum iki önemli analizim bulunuyor. Çok konulara girdim. Bunlar arkadaşlar e, söz konusu e, bu videomun son bölümüne ve açıklama bölümüne ekleyeceğim. İzlerseniz fayda göreceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar bir kere daha ifade ediyorum. Bu hafta pek de fazla endeksi takip edip izlememekte fayda olduğunu düşünüyorum. Eğer imkanınız var ise, eğer ki ben endeksin zaman zaman çok afaki hareketler yapmak suretiyle belki de beklenmedik noktalara kadar gerilemesi olabileceğini düşünüyorum demek suretiyle bir e, yedek akçe ayırdıysanız e, uygun miktarlarda alım yapmanız ve maliyet düşürmeniz mantıklı olabilir. Hangi seviyede? on bine yaklaşımlarda, on bin iki yüz on bin dört yüz aralığında. Evet, yani buralara kadar bir yaklaşım, buralara kadar bir gerileme olacak diye bir garanti hiçbir şekilde söz konusu değil. Bir bakarsanız ki yarın aynen bugün sabah olduğu gibi oldukça yüksek montanlı gepli bir açılım söz konusu olabilir. Bir anda bakarız ki on bir bin üzerindeyiz. İşte arkadaşlar, ani inişler, ani yükselişler, ani çıkışlar vesaire e, konusu gündemde olduğu müddetçe bizler fevri davranışlar, anlık fiyat ve de anlık açılış veya kapanış değerlerini dikkate almak suretiyle hareket etmemeliyiz. Bir kere daha artık sizlerin de ezbere bildiğiniz üzere açılışı acemiler, kapanışı ustalar yapar kavramını dikkate alalım. Sevgili dostlar, bu ifademin altında şöyle bir bilimsel gerçek de yatmakta. E, biz teknik analize, daha doğrusu ben ve benim gibi düşünen birçok arkadaşım teknik analiz, teknik analist e, noktasında kendilerini yetiştirmiş olan arkadaşlarımız, e, indikatörler, osilatörler vesaire vesaire gibi unsurları kullandıklarında ağırlıklı olarak kapanış değerlerini önemserler. Açılış değeri bizim için çok önemli değildir ama kapanış değeri çok önemlidir. Bu sebeple de bu e, formüllerimizi, İndikatörlerimizi yazarken kapanış değerini öncelikli olarak önemseriz. Değerli dostlar, burada bir Fibonacci impulse e, çalışması görüyorsunuz ve bu <coughs> çok pardon. Bu çalışmada şurada bir direnç noktamız bulunuyormuş e, değerli dostlar. yüzde altmış bir virgül sekiz seviyesi on bin sekiz yüz yirmi beşe tekabül etmekte. Biz bugün bu seviyenin aşağısında bir kapanış yaptık ama son üç haftadır, bu bir haftalık grafiktir değerli arkadaşlar. Son üç haftadır bu seviyeden biz tepki buluyoruz veya bu seviyeyi kırmak istemiyoruz. Bugün kırdık mı? Hayır. Her zaman söylerim. Birebir eğitim verdiğimi biliyorsunuz değerli dostlar. Eğitimlerimde arkadaşlarıma her zaman için şu kriteri öncelikli bir madde olarak veririm. Eğer yüz yirmi dakikalık bir periyodu veya işte iki yüz kırk dakikalık bir periyodu, günlük, haftalık, aylık her neyse hangi periyodu takip ediyorsanız bir periyotluk veya bir barlık, ee, değişim sizi almak ve de satmak yön noktasında ikna etmemeli. Üzerinde en az iki kapanış olmamalı. Olmalı. Affedersiniz. yüz yirmi dakikayı ta-, e, takip ediyorsanız iki adet yüz yirmi dakika, belki üç adet yüz yirmi dakika. Günlük kapanışları takip ediyorsanız iki adet, e, günlük kapanış. İşte arkadaşlar, yarın muhtemel ki, bakınız yarın muhtemel ki on bin yedi yüz, yedi yüz, on bin yedi yüz elli, on bin sekiz yüz elli bölgesinin hafta sonu aktarmış olduğum analizimde çok önemli bir destek, çok ciddi bir destek noktası olduğunu vurguladım. Zira geçtiğimiz dönemlerde on bir bin beş yüzlere doğru atak yapıp da arkasından yaşanan o gerileme sürecinde biz on binlere kadar geldik. Şimdi arkadaşlar biraz daha üzerine koymak, biraz daha yükselen dipler yaratmak mentalitesi ile endeksin on bin dört yüz on bin beş yüz aşağısına gelmesini şahsım olarak beklemiyorum. Ha buralara, buraları göreceğiz, illa buralara kadar gevşeyeceğiz gibi bir mantık asla söz konusu değil. Neden böyle düşünüyorum değerli dostlar? Şunun için böyle düşünüyorum. Bugün, e, özellikle para giriş ve çıkışlarına baktığımız zaman Türk Hava Yolları'nda yedi yüz milyon, Emlak Konut'ta üç yüz milyon ki emlak konut konusu malumunuz arkadaş TOKİ projeleri vesaire, e, mevzularının biraz etkisinde olabilir.
İşçi iki yüz, e, efendim, e, Sabancı Holding yüz yetmiş sekiz, Bimaş yüz sekiz, e, Vakıflar Bankası yüz milyon. Yani endeksin yüzde bir buçuklara varacak kadar geri çekilmesine sebebiyet verecek oranda piyasadan veyahut da endeksi etkileyen büyük majör kağıtlardan bir kaçış görmüyorum. Peki para girişi olan kağıtlarımız, e, hangileriymiş değerli arkadaşlar? İşte Tera, Tehol, bunlarla ilgili fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Özellikle Cuma günkü gerilemenin de faktörlerinden birisi olarak B D D K'nın serbest fon nezdinde, e, bir takım, e, fonlar üzerinden yapılan işlemleri kontrol altına aldıkları, inceleme, denetleme, e, altına aldıklarına dair açıklamaları, e, bu noktada önem arz edebilir ki arkadaşlar ben sizlere bu serbest fonlarla ilişkili olarak, e, izlenmekte olan stratejiyi, e, belki bu gece, belki de yarın farklı bir video paralelinde anlatacağım. Nasıl A B C hissesi alıp da başını gidebiliyor? Daha doğrusu bir hissenin X noktalara, Y noktalara, üç X'lere, beş Y'lere gidebilmesinin finansmanı nasıl sağlanıyor? Size bunları anlatmaya çalışacağım, e, sevgili arkadaşlarım. Evet, dedim ya, e, bugün endeks bazında çok olağanüstü bir para çıkışının olmadığını gördüm. Peki viop nezdinde konuya bakacak olur isek, viop'ta değerli dostlar bugün itibariyle iş yatırımın altı bin yedi yüz küsür civarında bir long yaptığını görüyorum. İş yatırım malumunuz short lideri veya en çok short yapan kurumlardan birisiydi. Demek ki mevcut gerilemeden bir avantaj, e, gördüm. Bir miktar kapanış yaptı. Ama T E B yatırım ne yaptı? T E B yatırım yaklaşık yüz altmış bin kontrat civarında ki birazdan bakacağız, e, kümülatif duruma. Elinde long pozisyonu vardı. Bu pozisyonlarını artırdı. Yapı Kredi ne yaptı? Elinde long pozisyonu vardı. Bu pozisyonlarını artırdı. Bankof ne yaptı? Bankov'un da elinde iş yatırım gibi short pozisyon vardı ve bu pozisyonlarının, e, bir miktarını kapattı. Peki sevgili arkadaşlar, biz eğer bu, e, kontratlarda endeks otuz Aralık kontratlarında kümülatif dediğimiz, yani bu kontratlar piyasaya, e, girdiğinden veya işlem görmeye açıldığından ne zaman açılmış? İşte iki bin yirmi beş yılının başında açılmış. Bugüne kadarki tabloya baktığımızda yüz altmış bin kontrat, yüz altmış bir bin kontrata yaklaşan T E B yatırım, kırk beş bin kontrat, e, Yapı Kredi yatırım, kırk altı bin diyelim aslında buna ve otuz üç bin üzerinde Garanti, e, on bir bin on iki bin civarlarında ziraat yatırımı görüyoruz. Bütün analizlerimde defalarca da belirttiğim üzere İş Yatırım ve Bank of America piyasanın özellikle gün içerisinde çok hızlı traderları konumunda ve A hissesinde farklı bir konum alırken o aldığı konumun V I O P'taki etkileşimini de hesap etmek kaydıyla çift yönlü analitik bir düşünce içerisinde olabiliyor. Dolayısıyla ben açıkçası İş Yatırım veya Banko'nun e, çok yoğun miktarda satıcılı olmasını önemsemiyorum. Zira aylardır böyle bir durumda. Ama T E B Yatırım'ın veya Yapı Kredi'nin e, alım miktarlarını, long miktarlarını artırmaları benim için daha da manidar bir tavır e, içerisinde. Evet, endeksin on bin sekiz yüz yirmi beş e, üzerine çıkması gerekiyor bu çizime göre ve sonrasında malumunuz on bin dokuz yüz altmış seviyesi çok önemli, kritik bir e, veriydi bizim için. Şurada da gördüğünüz gibi haftalık anlamda on bin dokuz yüz altmış iki pivot değerimiz. Buranın aşılması durumu on bir bin yetmiş altıyı, daha sonra on bir bin iki yüz altmış beşi ve sonrasında on bir bin üç yüz yetmiş seksenleri. İşte arkadaşlar bu çizimde de on bir bin üç yüz seksen beş seviyesi geriliyor. Bu rakamları ben neden size bahsediyorum? Değerli dostlar, yani farklı farklı çizimlerde birbirine elli puan, yüz puan yaklaşım içerisinde olan değerler bulursunuz. Ben, e, X noktayı bir referans noktası olarak kabul ederim. Bir başka teknik analist arkadaşım Y noktasını referans kabul edebilir. Bunlar, e, yanlış değildir. Burada önemli olan kişinin öngörmüş olduğu, daha makul görmüş olduğu bir, e, seviyedir. Ama aradaki fark çok önemli olmadığı için bizler o bölgeyi, atıyorum on bir bin üç yüzde on bir bin dört yüz bölgesini, misal veriyorum, bir direnç bölgesi olabileceğini dikkate almak kaydıyla asla milimetrik olarak bir sonuca erişmenin mümkün olamayacağının bilinciyle hareket etmeliyiz. Şimdi arkadaşlar bir başka haftalık grafiğimde şurada gördüğünüz gibi on bin seksen beş seviyesi çok güçlü bir destekmiş gibi görülüyor. Aslında şuradaki on bin yedi yüz seksen dokuz pardon, e, yirmi üç nokta altıya denk gelen on bin sekiz yüz seksen sekiz seviyesi bana göre çok güçlü bir destekli. Şurada bir direnç yaşamış. Bakın bu noktada.
Arkasından ee, oluşan gerilemelerde buralarda tutunmaya çalışmış ve şu anda da benzer bir çabayı gösteriyor. O halde arkadaşlar biz on bin yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz yani on bin yedi yüz, on bin sekiz yüz aralığına kadar bir gerileme yaşama riskini yaşamaktayız. Bu riskimiz elimizde. Ama bunun daha da ötesinin oluşması ihtimalini zayıf görüyorum. Tamamıyla şahsi kanaatimdir. Bunun ötesinde endeksin moralleri bozduğu, e, nasıl anlatılır? E, iştah azalttığı, yok artık yani bu endeksten de bir şey olmaz. Kasım geldi, Kasım ayında da bir numara olmadı. Huzursuzluğunun oluştuğu, yani tünelin en karanlık noktasının görüldüğü evrede e, bir şekilde endekste bir hareketlenme oluşma olasılığını ben yüksek görüyorum. Ha diyebilirsiniz ki hangi sebeple hangi gerekçeyle endeks e, yukarı gidecek? Sevgili dostlar, yani pandemi dönemlerini biliyoruz, İmamoğlu, İmamoğlu yargı dönemlerini biliyoruz ve geçmişte birçok kriz dönemlerini biliyoruz. O dönemlerde hangi sebeplerle endeks X noktalara kadar gerileyip ardından üç dört ay içerisinde gerilediği noktanın da daha ötesine çıktı ise işte yine o sebeplerle. Bu sebepleri tek tek izah etmeye şu an gerek yok. Çünkü para para kazanmak zorunda. Kıymetli arkadaşlar, şu anda malumunuz yukarıdan sat, aşağıdan daha düşük fiyatlardan al. Efendim nasıl olsa işte yüzde üç beş bir atak olur. Endeks yukarı yönlü bir e, atak yapar. Oradan sat. İşte endeksin zaten yükselmesini engelleyen unsurlardan en önemli faktör de endekse, daha doğrusu piyasalara yük-, yüksek montanlı bir güven olmadığı için yüzde üç beşlik bir prim oluştuğunda yatırımcılar satayım karımı cebime koyayım, yarın öbür gün bir şekilde piyasa tekrar düşer, tekrar alırım mantığı içerisinde. Bir istikrar ve bir güven e, duygusu içerisinde bunun yoğunlaştığı bir evre içerisinde olabilseler belki yüzde üçü beşi kabul etmeyecekler. on bir bin, on bir bin iki yüzlere doğru e, bir gelişme bile onlar için yeterli olmayacak. Bu endeksi götürelim, bu endeks gidecek tarzında bir mantık içerisinde olabilecekler. Ee, <coughs> çok var. <clears throat> Sevgili dostlar, endeks adına hala ümitliyim. Endeksin yılbaşına kadar on iki bin sekiz yüz on üç bin beş yüz bölgesine doğru bir atak yapabileceği hususundaki düşüncelerimi hala muhafaza ediyorum ve koruyorum. Efendim, bu kadar olumsuzluk ve bu kadar e, sıkıntılara rağmen nasıl böyle bir beklenti içerisinde olabilirsiniz diyebilirsiniz. Ben de şunu ifade ederim. Sizler elinizdeki A B C kağıdının e, X noktaya çıkacağına kanaat getirmiyorsun, getirmediğiniz dönemler oldu. Hatta şuranın da aşağısı olmaz dediğiniz dönemler oldu. Ama e, beklemediğiniz seviyeler, beklemediğimiz rakamlar bir şekilde belli bir senaryonun ürünü olarak gündeme getirildi. Nasıl ki enflasyonu iki bin yirmi beş sonu itibariyle belli bir rakama entegre etmek için özel olarak gayret ve çaba içerisinde olan bir mekanizma var ise, borsamıza olan ilginin de, borsamıza olan yaklaşımların da bir şekilde küçük yatırımcının dolara, altına, yani ee, siyasi iktidarın sevmediği unsurlara yönelmesini engelleyip borsaya akışını cazip kılabilmek hususunda bir çabanın gündemde olabileceğini düşünüyorum. Bu noktada ise arkadaşlar, tırnak içerisinde özellikle ziraat, vakıf gibi devlet veya kamu e, bankalarının fonlar nezdinde yaptığı işlemlere, alımlara özellikle ve özellikle itibar edilmeli. Ben de el, elden geldiği kadar bu konuda sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Arkadaşlar e, daha da fazla devam etmek istemiyorum. Yani on bir bin iki yüz doksan sekiz seviyesindeki kanalın üzerine çıkmamız gerekiyor. Henüz bunun aşağısındayız ve bir de haftalık anlamda e, X-Bank endeksinin e, ahvali var ki bu ahvalde on altı bin üzerine çıkılmadıkça endekste, e, endekste e, bizleri e, rahat ve derin uykular e, uyutabilecek bir tablo oluşmayacak. E, bankacılık endeksi arkadaşlar malumunuz, yani e, yabancıların da çok itibar ettiğim, likiditesi yüksek olan bir e, özellik e, taşıyor. Bu durum dikkate alınmak suretiyle bankacılık endeksi, özellikle endekse duyarlı olan kağıtlarınız, betası yüksek olan X otuz e, nezdindeki kağıtlarınız var ise bu e, endeksi yakından takip etmekte fayda var. Kıymetli dostlar, bugünü, pazartesi gününü özetlemeye ve son durumu sizlerle paylaşmaya çalıştım.
Teşekkürlerimi e, arz ediyorum. E, bu arada Twitter, Instagram ve LinkedIn noktasında da özellikle LinkedIn'i e, biraz daha aktif kullanma ihtiyacını hissettim. Biraz daha e, konuyla konularla ilgili olan e, arkadaşlarımla irtibat ve diyalog içerisinde olabilmek noktasında bunu ifade ediyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız elbette ki bizlerin daha çok, daha sık yorum aktarma isteğini, e, isteği konusunda doping olacaktır. Selamlar, saygılar efendim.